Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yöresel bir yemek olan orman yemeği yapacağız. Bunun için tenceremi ocağa aldım. Üzerine bir miktar sıvı yağ ilave ediyorum. Bu sıvı yağın içerisinde bir gece önceden karabiberle terbiye etmiş olduğum 500 gram dana kuşbaşı etini ilave ederek kavurma işlemi gerçekleştireceğim. Etlerime tencerenin içerisine ilave ediyorum. Etlerim suyunu salana kadar bir güzel bunu soteleyeceğim. Daha doğrusu kavuracağım. Etlerim kavruldu. Şimdi etlerimin üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu ilave ettikten sonra etin üzerine önceden ıslatılmış, suda bekletilmiş olan bir su bardağı nohutu ilave ediyorum. Bunu şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine çıkacak kadar sıcak su ilave edip düdüklü tencerenin ağzını kapatacağım. Düdüklünün ağzını kapatıyorum. Pim yukarıya çıkana kadar yüksek ateşte, sonra kısık ateşte yaklaşık 20-25 dakika pişiriyorum. Etlerim pişti. Tenceremin altını kapatıyorum ve tenceremi ocaktan başka bir tarafa alıp soğumasını bekliyorum. 2 kase süzme yoğurdun içerisine 1 yemek kaşığı un, 1 yumurtanın akını ilave edip yoğurdumuzun kesilmemesi için karıştırarak pişiriyorum. Burada karıştırma işlemi çok önemlidir. Yoğurdunuz pişerken asla karıştırmayı bırakmayın çünkü yoğurdunuz kesilebilir.
Yoğurdumun üzerinde baloncuklar oluşmaya başladı. Artık yoğurdumu ocaktan alabilirim. Et suyumu tekrar ocağıma aldım. Bu et suyunun üzerine pişirdiğim yoğurtlu meyhaneyi ilave ediyorum. Bu ilave etme işleminde muhakkak karıştırmayı da ihmal etmeyelim. Evet, et suyu ve yoğurdumuzu iyice karıştıra karıştıra kaynatacağız. Bu karıştırma işlemi ve kaynatma işlemi et suyu ve yoğurdun birbirine özleşmesi içindir. Baloncuklar çıkana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Baloncuklar çıktıktan sonra yemeğim artık kaynamaya başlamıştır demektir. Ocağımın altını kısıp 5-6 dakika daha yoğurt ve et suyu karışımının özleşmesini sağlayacağım. Ondan sonra yemeğimiz pişmiştir. Hepinize afiyet olsun.